Günü. Bayram yapan çocuklar yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin.
yirmi üç Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, evinin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evrenin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
yirmi üç Nisan. Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağını sev arkadaş, dalgalandıkça övün.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Yükseldi bayrağımız, kopartıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz.
Geldi yirmi üç Nisan. Süslerim bir her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ten armağan, yaşa yirmi iki Nisan.
yirmi üç Nisan geldi. Bütün çocuklar neşelendi. Bütün çocuklar çok mutlu. Yaşasın yirmi üç Nisan. Şiirler okuduk. yirmi üç Nisan'ı kutladık. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. Yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü.
Sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız, bugün bizim bayramımız.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Özgürlüğün de, adaletin de, eşitliğin de dayanağı ulusal egemenliktir. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, işte yirmi üç Nisan. Geldi yine büyük bayram, atamızdan armağan.